Kuvvetle muhtemel adam öldürme potansiyeli olan bir illegalim.
Hocam şimdi bayılan biri olabilir. Hazır olun.
Sen de polis memurusun olman gerektiği gibi. Başlayalım mı?
Tanıyor muyum ben sizi teğmenim?
Tanıyor musun? Fark eder mi sence? Üstünde üniforma varken.
Yok, gerek yok.
Oğlum şu surata bak amına koyayım. Şaka mısın sen ya? Şu kaşa, şu burna, şu surata bak amına.
Beyefendi, görev başındaki polise düzgün konuşun lütfen.
Yani gerçekten amına koyayım bak şu köşeye sıçsam falan var ya daha güzel bir polis memuru yaratabilirim en azından amına koyayım.
Ciddi dediğine yemin edebilirim ama kanıtlayamam.
Bir, bir, bir şeye benzer anladın mı yani?
Uyarıyorum, düzgün konuşun polis memuruyla.
Ya oğlum sen, sen uyarsan ne olur amına koyayım şu tipe şu kılığa bak amına koyayım. Nasıl uyaracaksın ki sen beni?
Beyefendi, ellerinizi kaldırıp arkanızdaki araca yaslanır mısınız?
Ne o hiç bir sikimde yapamazsın bu arada. Ne bu? Ne bu? Ne bu kıyak şimdi? Ne bu hareket?
Arabaya yaslan. Ellerini kaldır, arabaya yaslan.
Ne bu hareket? Aa,
Atıldı lan. <laughs>
güzel güzel.
Şimdi geç.